Herkese merhaba. WORLDEF Briefings'e hoş geldiniz. Ben Gizem. E-ticaret ekseninde derlediğimiz haberlerin başlıklarına bakalım. E-ticarete piyasa denetimi getiren kanun yürürlüğe girdi. E-ticaret girişimcisi kadınlara destek. AVM'ler e-ticarete hazırlanıyor. Alibaba'ya medya baskısı. Şimdi ayrıntılar. E-ticarete piyasa denetimi getiren kanun yürürlüğe girdi. Yeni Ürün Güvenliği ve Teknik Düzenlemeler Kanunu bir yıllık geçiş sürecinin ardından 12 Mart tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kanun, ürünlerin piyasaya arz edilmesine ilişkin pek çok önemli yenilik getiriyor. Böylece e-ticarette piyasa gözetimi ve denetimi kapsamına alınmış oldu. Kanunun e-ticaret ile ilgili maddelerine aykırı hareket edenlere 7.000 ila 200.000 Türk lirasına kadar idari para cezası uygulanabilecek. E-ticaret girişimcisi kadınlara destek. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Hepsiburada e-ticaret girişimini büyütmek isteyen kadınlar için işbirliğini genişletiyor. 2017 yılında başlatılan Girişimci Kadınlara Teknoloji Gücü programının devamı niteliğindeki işbirliği, kadınların işlerini e-ticarete taşıyarak ekonomik faaliyetlerine katılımını arttırmayı amaçlıyor. Buna göre 8.000'e yakın kadın girişimciye ve kadın kooperatiflerine Mart ayına özel 50.000 lira ciroya kadar %75 komisyon indirimi sağlanıyor. Program kapsamında ayrıca 30.000 liraya varan reklam ve pazarlama desteği, fotoğraf çekimi ve kargo desteği, online ticaret eğitimleri gibi birçok fırsat sunuluyor. AVM'ler e-ticarete hazırlanıyor. Alışveriş merkezleri yeni bir e-ticaret girişimiyle satışlarını arttırmayı hedefliyor. Buna göre her AVM kendi e-ticaret sitesi üzerinden bölgesindeki tüketicilere online satış yapabilecek. Alışveriş Merkezi Yatırımcıları Derneği, sanal AVM olarak adlandırılan girişim için bir yazılım üzerinde çalışıldığını açıkladı. Proje hayata geçirildiğinde her AVM'nin kendi e-ticaret sitesi olacak ve tüketiciler kendi mahallelerindeki AVM'lerin e-ticaret sitesi üzerinden online alışveriş yapabilecekler. E-ticaret siparişleri her AVM'nin kendi kurduğu kurye sistemiyle tüketiciye teslim edilecek. Bu sistemin en önemli özelliği ise iadelerle ilgili. Tüketiciler AVM'nin e-ticaret sitesinden aldığı ürünü denedikten sonra isterse kuryeye iade edebilecek. Projenin 6.000 ek istihdam sağlayacağı belirtildi.
Alibaba'ya medya baskısı. Çin hükümetinin Çinli e-ticaret devi Alibaba'ya baskısı devam ediyor. Amerika'da yayınlanan Wall Street Journal gazetesinde yer alan habere göre Çin hükümetinin Alibaba'dan medya varlıklarının bir kısmını elden çıkarması yönünde talepte bulunulduğu iddia edildi. Alibaba'nın kurucusu Jack Ma ile Çin hükümeti arasında son yıllarda bir dizi anlaşmazlık yaşanmıştı. Habere göre Alibaba'nın ülke kamuoyu üzerindeki etkisinden endişe duymaya başlayan Pekin yönetimi, Alibaba'dan medyada küçülme planı istedi. Alibaba halen Twitter benzeri Weibo ile Hong Kong'un önde gelen gazetesi South China Morning Post'u bünyesinde bulunduruyor. WORLDEF Briefings'ten şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.